Siyasetçi kim abi?
Ben kendim.
Nasıl abi, ekonomiyi nasıl gözlemliyorsun?
Türkiye ekonomisini mi?
Türkiye ekonomisi.
Dünya ekonomisi çok kötü. Türkiye ekonomisi 10 kat daha kötü.
Neden abi 10 kat daha kötü peki? Sorumlusu kim?
Vallahi şimdi ekonomiyi iyi bilenler yönetse işler daha iyi giderdi. Ama bakıyorum aldıkları kararlar hiç ekonomik kaidelere, kurallara uymuyor.
Ama Erdoğan dedi ki ekonominin kitabını yazdım ben dedi.
Vallahi ben onun hangi okuldan mezun olduğunu bile bilmiyorum ya.
Okul arkadaşları var mıdır abi?
Hiç görmedim, hiç de rastlamadım.
Duydun mu abi?
Duymadım da. Bizim bir sürü okul arkadaşımız var. Onun fakülte arkadaşı hiç denk gelmedim. Bilmiyorum yani. Yalanı, günahı yalan söyleyenlerin.
En çok güvendiğimiz siyasetçi kim?
Hiç güvendiğim siyasetçi yok. Hepsi hırsız.
Neden?
Hepsi hırsız. 1950'den bu yana hiçbir zaman siyasette dürüst bir insan gelmemiştir bu memlekete. Ecevit hariç. Hepsi hırsız. Tamam.
Peki neden abi ülkemiz bu halde ekonomik olarak?
Bir başa gelen hep çalıyor ondan. Çalmasa bu halde olmayız biz.
Çoluk çocuğa bir gelecek bırakabilecek miyiz abi bu şartlar altında?
Ya ben çocuğuken her zaman şunu söylüyorlardı. Torunlarımıza dahi borçlu gidecek. Şimdi biz de öyle söylüyoruz. Çünkü aynı. Başa gelen hep hırsız, hep çalıyor. Tamam, hepsi.
Teşekkür ederim. Güvendiğimiz siyasetçi kim?
Hiçbir siyasetçiye güvenmiyorum. Yani yalan mı söyleyeyim şimdi?
Neden abi güvenmiyoruz? Bir güven vermiyorlar.
Abiciğim seçildikten sonra hepsi aynı numara. Al maaşı, yat aşağı. Yapsınlar.
Vatandaşa sırtını mı dönüyorlar abi seçildikten sonra?
Evet, aynı şekilde vatandaşa sırtlarının döndüğünü düşünüyorum. Hepsi hikaye. Hiçbir siyasetçiye, hiç kimseye güvenmesini de çok da beklemiyorum yani. Hepsi hikaye.
Peki 2023'te kime oy vereceğiz abi? Var mı aklında bir isim?
Hiç kimseye de oy vermeyi de düşünmüyorum. Kimseye zengin etmeyi de düşünmüyorum. Boş ver. Çok da önemli değil yani. Nasıl bir şey değişmiyor.
Kimseye...
Bizim vatandaşla kulluk arasındaki farkı ayırt ettiği zaman doğru partiye, doğru insana oy vermeyi öğrenir.
Teşekkür ederim. Siyasetçi kim?
Hiçbirine de güvenmiyorum.
Sen kime güveniyorsun? Hangi siyasetçiye güveniyorsun?
Ben Selahattin Demirtaş'a güveniyorum abi.
Neden Selahattin Demirtaş?
Abi adam konuştuğu için şu an hapiste. Biz de konuşmak istemiyoruz, biz de hapise gireceğiz.
Peki ekonomi nasıl? Ekonomi nasıl gözlemliyorsun?
Ekonomi çok iyi abi. Görüyorsun harika. Müthiş abi, adamların 1 TL'si bizim 18 TL abi. Adamlar burada yaşıyor, biz burada mülteci.
Neden paramız pul oldu peki?
Neden abi? Sen de biliyorsun kimdir, ben de biliyorum.
Sence sorumlusu kim?
Ne sorumlusu yani dediği gibi.
Odur o.
Güvendiğin siyasetçi kim?
Senin?
Temel Karamollaoğlu.
Ben sana şöyle söyleyeyim abi. Nereden gireyim? Asgari ücretten mi gireyim? Asgari ücret alan bir tane vatandaş. Sen zannediyor musun kenardan sağdan soldan yardım almıyor ya da ek iş yapmıyor? Biz bu bayrağın altında yaşıyoruz değil mi abi? İyi ya da kötü. Şimdi maaş 15'ti. Kiralar 3 oldu. Eskiden maaş kaç paraydı? 5 milyardı. Kiralar 700'dü. Doğru mu? Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hepimiz. Allah razı olsun iyi ya da kötü. Devletin başındaki insanlar bir şekilde artık yürütüyor yani. Allah devletimize zeval vermesin.
Geçinemiyorum diyen vatandaşlar var.
Ben geçiniyorum abi. Geçinemiyorum diyen vatandaşa da inanmıyorum abi. Çok güzel de geçiniyorum. Çocuğum da var.
Ne kadar kira veriyorsun?
Ben 2 milyar 400 kira veriyorum. Adam gibi de geçiniyorum. Çünkü çalışıyorum abi.
Asgari ücret mi alıyorsun?
Eskiden dükkanlar sabah 7'de açılırdı. Herkes namazdan çıkardı, dükkana gelirdi. Şimdi dükkanlar 11'de açılıyor abi. Herkesin elinde iPhone. Yanlışsam herkes yanlış desin. Bende de iPhone var. Sıkıntı yok. Ama yok.
Nasıl olacak? Allah.
Gençler iPhone'unuz var mı?
Yok abi al.
iPhone var mı gençler?
Var abi.
Yok.
<laughs> Şu an var bende.
Herkesin gönlüne göre versin. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Harici abi. Mesela İNŞAATTA ÇALIŞIYORUM. Bak abi ikinci el ayakkabı almışım.
Sorun yok dedi arkadaş ama.
Bak gurbetçiyim burada Diyarbakır'da. Buraya gelmişim 2 kuruş fazla kazanmak için. Bak birinci el ayakkabı alacağımıza buralara gelip bak ikinci el. Yani ekonomi durumunu görüyorsun. Ellerimiz hepsi hep perişan içinde.
Peki neden bu haldeyiz? Sorumlusu kim?
Sorumlusu ben ne de bileyim abi. Sen de bilirsin kimi, ben de bileyim kimi.
Şimdi siyasetçi kim?
Şu an için hiçbirine güvenmiyorum. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi ben burada CHP'yi de eleştirmiyorum, AK Parti'yi de eleştirmiyorum, insanları eleştiriyorum. Şimdi bakıyorsun adam diyor benim ekonomiden yani rahatsızım diyor. Gidiyor mağazalarda en ön sıralarda yer alıyor. Madem ekonomiden rahatsızsın, madem bunu dile getiriyorsun, gitmeyeceksin mağazadan en iyi kalitesini almayacaksın. Kendi bütçene göre Allah ne diyor? Zekat verin diyor. Hangimiz zekat veriyoruz? Ben burada gelmişim, çalışanım, İzmir'den geldim. Ben bile zekatı üstüme alınıyorsam, ben bile daha evlenmemişim, bekarım. Ben bile üzerime alınıyorsam, zenginlerin hepsi olsun, diğer insanların hepsi olsun, hepsi verecek zekatını. Çünkü Allah Kur'an'da ne diyor? Yani Allah Kur'an'da farz kılmış. Bizi yaradan bize onu farz kılmış. Şimdi bakıyorsun Allah'ın dünyasında kulların yasalarını yaşıyoruz. Yani kulların emirlerini yaşıyoruz.
Kim koyuyor yasaları peki?
O yasaları çıkaran belli. Yani yasaları Cumhuriyet döneminde başladı. Cumhuriyet çıkardı.
Şu an kim koyuyor?
Anayasa şu anda iktidar, hükümet başta. O da Cumhuriyete göre koyuyor yasaları. Yani şunu demek istiyorum.
Peki zinayı serbest bıraktı ama bu hükümet.
Zinayı serbest bıraktı. Herhangi bir video, herhangi bir basın açıklaması bir şey var mı yani?
Yok, hiçbir şey yok. Yalan söylüyoruz bize burada.
Yani bilmiyorum, ben bilmediğim için.
2014'te serbest bırakıldı. Hatta geçen Cumhurbaşkanı'na Avrupa Birliği Konsolosluğu'na sorulurken dedi ki neden bunu serbest bıraktınız? Avrupa Birliği'nin baskısına neden kaldım dedi.
Tamam.
Zinayı serbest bıraktı.
Peki
Domuz etini serbest bıraktı bu hükümet.
ben size şunu sorayım madem hükümet kötü, tamam hükümeti kötü sayalım. Peki tamam örnek vereyim ben sizden, yani biliyorum savunduğunuz şeyi de biliyorum, yayınlamayacağınızı da biliyorum.
Yok iyidir, sıkıntı yok. Ben Allah'a sığınıyorum.
Şimdi ben LGBT'nin Fatih'te Saraçhane'de LGBT'ye karşı yürüyüş vardı. Ben gittim oraya, yürüyüşe katıldım.
Peki LGBT derneklerini açan kim?
Baktım
Bu hükümet.
açan değil, destekleyene bakacaksın.
Abicim bu hüküm kim açtı bu dernekleri, kim açtı?
Usta dernek değil, hükümeti suçlama bak.
Kimi suçlayacağız abi?
Bak şimdi
Suçlama.
Kim açtı peki abi?
İstiyorlar usta.
Tamam, niye izin verdin abi? Sen Müslüman değil misin?
Sadece bunu AK Parti, Müslümanım elhamdülillah, Müslümanım.
Müslüman elhamdülillah. Niye izin verdin abi LGBT?
Usta o kadar baskı var ki izin vermiyor.
Kim vermiyor?
Devlet vermiyor.
Abi teşekkür ederim. Allah rızası için şaka yapmayın benimle ya.
Allah rızası için ben de şey yapmıyorum.
Tamam tamam. Kimin elinde abi? Bir imza kimin elinde?
Usta imza
İçişleri Bakanı.
Kimin elinde abi?
İçişleri Bakanlığı. Dernekler orada.
Abi LGBT kim açık bıraktı abi şu an?
nasıl ondan?
Dernekleri kim açtı?
İçişleri Bakanlığı dernek
Usta sen bunu AK Parti hükümeti şey yapmıyor yalnız.
Yok soru soruyorum abi, yanlış anlama.
Ben de sana söylüyorum, sen de.
Parti değil. Kim açtı LGBT derneklerini?
Kim açtı?
onayı veren.
Açanlara, onaylara verenlere.
Hatta dedi ki LGBT'lere özgürlük hakkı tanımalı diyen kim?
İçişleri Bakanlığı.
Recep Tayyip Erdoğan bunu söyledi.
AK Parti, hayır öyle bir şey demedi.
Abi biz duymadık yani, ben kendim
AK Parti öyle bir şey demedi.
Ne duydun o zaman arkadaşım?
şahsen duymadım.
Bir tane söyle o
AK Parti öyle bir şey demedi usta.
Abi bütün muhalefet onu destekliyor.
zaman.
Yani burada 100 kişi var. Biri çıksın yalan desin.
Ben sana söyleyeyim kardeş.
Destekliyorlar.
AK Parti'den hariç hepsi ona evet diyor.
Hayır abi.
Yani
AK Parti döneminde açıldı abi.
Evet, AK Parti demiyor. Ben AK Parti'yi savunmuyorum. Yanlış anlama.
Dernekleri AK Parti döneminde açıldı.
Müslümanım elhamdülillah. Böyle bir şey bu ülke, ben bu ülkede böyle bir şey olmasını istemiyorum.
Müslümansın, LGBT'leri açtı. Partiyi kim açtı?
Heh.
ben de
Peki
Yok
istemiyorum abi, ben de
derneklerini kim açtı abi?
usta kardeş, ben partisiye savunmuyorum. Yanlış anlama.
Abi derneklerini kim açtı?
Partinin hepsi yerin dibine girsin. Ben siyaset olarak söylemiyorum.
Tamam da dernek, elhamdülillah ben de Müslümanım.
Heh.
Derneklerini kim açtı? Niye dernekleri açılırken Lut kavmi helak oldu biliyorsun değil mi?
Evet ben anlatayım olayı.
Evet biliyorum, iyi bilirim.
Ben biliyorum.
Kardeş, ben İmam
Ha kardeşim ben de Kur'an'ı biliyorum.
Olayı bildiğim için anlatayım.
Hatip'te okudum.
Elhamdülillah. Abi Lut kavmi neden helak oldu?
Yok, ben İmam Hatip'te okudum. Aha böyle orada erkek erkeğe olan şeylerden.
Erkek erkeğe ilişki. Ha. Peki abi bunu açan bu hükümet. Neden açarken sessiz kaldık?
O kadar baskı var ki. Her şey, bak şimdi yanlış anlamayın.
Abi abi Cumhurbaşkanı,
Her şey şu anda hükümet. Biz insanlar da suçluyuz.
ben niye günahına gireyim?
Abi oy vermekle alakası yok. Orada
Öyle şeyle alakası yok.
Niye?
yürüyüş oldu. Gidip tepkini gösterecek.
Belli oluyor da.
Gidip tepkini göstereceksin.
Oy olarak demiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yok bu farklı olaya giriyor.
Öbür tarafa karşı çıkacaksın. Tamam, öbür tarafa karşı çıkacaksın.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben partisel olarak söylemiyorum.
Tamam, başka bir soracağım var, şey var mı?
Yok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Biliyorum yayınlamayacaksınız ama olsun, sorun değil.
Yok yayında yazacağız. Burada.